Herkese merhaba, ben Dilara. Geçtiğimiz hafta sonu Büyükçekmece sahilindeki Kadın Emeği Pazarı'nda tezgah açtım ve bu videoda size pazarda çektiğim görüntüler eşliğinde deneyimlerimden bahsedeceğim. Öncelikle çok kısa kendimden bahsedeyim. Ben bir üniversite öğrencisiyim ve minik bir işletmem var. İsmi Kirpi Dükkan. Genellikle reçine ve kilden aksesuarlar yapıp satıyorum. Önceleri sadece şopiyer kullanarak satış yapıyordum ama sonra Feriköy Antika Pazarı'nda tezgah açmaya başladım. Arada bir derslerimin yoğun olmadığı haftalarda pazar günleri orada tezgah açıyordum. Kadın emeği pazarlarını da uzun zamandır takip ediyordum ve orada da tezgah açmak istiyordum. Ama son zamanlarda Kirpi Dükkan'la pek ilgilenemiyordum. Tam tekrar ilgilenmeye başlamak istediğim ve tekrar pazarlara dönmek istediğim bir sırada okuldan arkadaşım Nihal Kadın Emeği Pazarı'nda birlikte tezgah açmayı teklif etti. Çok güzel denk geldi yani. O da doğal taşlardan yüzükler ve seramikten aksesuarlar yapıyor. Kadın Emeği Pazarı, İstanbul Gönüllüleri'nin Kadın Emeği Projesi'nin bir parçası. Sitelerinde yazdığı üzere evlerinde kendi imkanlarıyla üretim yapan ancak ürünlerini tüketiciyle buluşturma noktaları konusunda sıkıntı yaşayan kadınlar için İstanbul'un çeşitli ilçelerinde kurulan pazarlar bunlar. Tezgah açabilmek için başvuru yapmanız gerekiyor. Dönem dönem başvurular açıldığında Kadın Emeği Projesi'nin Telegram kanalından duyurular ve formlar paylaşılıyor. Bu Telegram grubunun linkini ve Kadın Emeği Projesi hakkında daha fazla bilgi alabileceğiniz internet sitesinin linkini videonun açıklama kısmına ekledim. Bizim gittiğimiz pazar Büyükçekmece sahilinde kuruldu ve öğlen saat 2'den akşam 9'a kadar sürdü.
Petra'ya bak. Özgüvene bak.
Biraz pazarda satılan ürünlerden bahsedeyim. Tezgah açanlar el yapımı ürünler üreten kadınlardan oluşuyor. Ürünler kadınların el emeğiyle üretilmiş her şey olabilir. Benim gibi reçineden aksesuarlar yapanlar vardı. Arkadaşım Nihal bahsettiğim gibi doğal taşlardan yüzükler ve seramikten ürünler yapıyordu. Takılar yapanlar vardı, örgü yapan, amigurumi oyuncaklar yapan, nakış yapan birçok insan vardı. Cam şişeleri boyayarak geri kazanan bir tezgah vardı. Yani pazarın ürün çeşitliliği gayet genişti.
Biraz da satıcı gözüyle kadın emeği pazarının imkanlarından bahsedeyim. Bu kısım daha çok pazarda satış yapmayı düşünenleri ilgilendirebilir. Ben daha önce sadece Feriköy'de tezgah açtığım için kadın emeği pazarında tezgah açan kişilere sunulan imkanlara olumlu anlamda çok şaşırdım. Öncelikle kullanılan tezgahlar çok yeni ve güzeldi. Tezgahın altında kocaman kilitli bir dolap vardı ve oraya bütün eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Feriköy'de ise tezgah olarak çok basit bir tahta kullanılıyordu. Bildiğiniz pazar tezgahı yani doğal olarak. Ve kadın emeği pazarında yanınızda sandalye götürmenize gerek yok. Onlar veriyorlar. Ama Feriköy'de kendiniz sandalyenizi getirmelisiniz. Kadın emeği pazarında gün boyunca su, çay, kahve tamamen ücretsiz. Yani tezgah açan kişilere. Yine tezgah açanlara günde 2 defa yemek dağıtılıyor. Bu yemek bizim gittiğimiz gün sandviç ve meyve suyuydu ve çok lezzetliydi. Bir karavanda lavabolar vardı ve gerçekten gördüğüm en temiz lavabolardan biriydi. Orası da herkesin kullanımına açık. Sonuç olarak kadın emeği pazarının imkanları gerçekten harikaydı. Her şey düşünülmüş. İstanbul gönüllülerini çok tebrik ediyorum.
Önünde kalıyor. Kitap satarsın bence. Ben hiç kitap...
Kadın emeği pazarının imkanlarından bahsederken Feriköy ile farklarına biraz değindim. Şimdi başka farklardan bahsedeyim. Genel olarak benim için normal bir pazar deneyiminden çok farklıydı kadın emeği pazarı. Çok fazla imkan sunulmuştu tezgah açan kişilere. Yani sabahtan akşama kadar orada tek kuruş harcamadan bütün ihtiyaçlarınızı giderebiliyorsunuz. Feriköy ise böyle değil tabii. Bir kere tezgah almak çok cüzi bir miktar da olsa ücretli. Çay, kahve, su ya yanınızda getirmelisiniz ya da orada satın almalısınız. Lavaboları kullanmak da ücretli. İmkanlar bu açılardan farklı. Onun dışında müşteri kitlesinin de oldukça farklı olduğunu fark ettim. Feriköy ile en büyük farkı Feriköy'e insanların çok net bir şekilde ya gezmeye ya da alışveriş yapmaya geliyor olmaları. Kadın emeği pazarlarında ise pazarın kurulduğu yer bir sahil, bir meydan gibi halka açık alanlar oluyor ve müşteri kitlesi de yoldan geçen insanlar oluyor. Örneğin bizim için Büyükçekmece sahilinde yürüyüş yapmaya çıkan ya da oradan geçen insanlar müşteri kitlemizdi. Bence bu da satışları etkiliyor. Tabii ki Feriköy'de çok kez tezgah açıp kadın emeği pazarında sadece bir kez tezgah açmam elimdeki verileri etkiliyordur. O yüzden kesin bu şekildedir olarak almayın söylediklerimi. Sadece kendi deneyimimi paylaşıyorum.
Genel olarak bu pazarda tezgah açtığıma çok memnunum. Çok güzel bir tecrübe oldu benim için. Diğer tezgah açan kişilerle de tanışıp sohbet ettik gün boyunca. O çok hoşuma gitti. Bundan sonraki pazarlara da başvuru yapmayı düşünüyorum. El emeği ürünler yapan ve bunları müşteriyle buluşturma konusunda sıkıntı yaşayan herkese de bu pazarları kesinlikle tavsiye ederim. Mutlaka başvurun. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalımı desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Küçük işletmemi desteklemek isterseniz de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram linkini açıklamaya ekledim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Teşekkürler. Tasarımlar bana ait.
Evet, yani.
Evet.